Buyurun.
Türkan, kızım burada mı?
Ee, Rüçhan Hanım'la görüşecektik biz.
Ee, bir saniye bekleyin lütfen.
Neyi bekleyeceğiz ya?
Aa, ben...
Abla! Abla!
Derya. Derya'nın sesi bu.
Bir saniye lütfen.
Abla!
Bek...
Abla!
Türkan! Türkan!
Beyefendi, buraya böyle giremezsiniz.
Ablam nerede? Sen onu söyle. Abla!
Yeliz, Rüçhan Hanım'a haber verir misin?
Rüçhan Hanım, Türkan Hanım'ın ailesi aşağıda.
Tamam ben geliyorum. Sen kapat kapıyı. Sakın sesini çıkarma.
Niye?
Aşağı inmeni istemiyorum çünkü.
Ben ailemi görmek istiyorum.
Bugün değil.
Yapmayın Rüçhan Hanım, ne olur.
Bu halde mi çıkacaksın karşılarına? Olanları öğrendiklerinde ne olacağını hiç düşündün mü? Ha, yüzlerini öne mi eğeceksin annenle babanın? Onları üzmeye hiç hakkın yok. Ben halledeceğim. Sen sadece sesini çıkarma. Otur şurada.
Hadi.
Hoş geldiniz.
Rüçhan Hanım evi boşaltmışsınız. Kızım nerede? Ne oluyor?
Telaşa hiç lüzum yok. Önce oturun, bir sakinleşin.
Kızımız yok ortada hanımefendi. Nasıl sakinleşelim?
Rüçhan Hanım bir anlatır mısınız ne oluyor?
Telaşa lüzum yok. Türkan gayet iyi. Kocasıyla gezmeye gitti. Yani yeni evli çift sonuçta. Her dakika peşlerine düşemeyiz, değil mi?
Hanımefendi, ne gezmesi? Kızımız hastanelik olmuş.
Hastanede geçen gün karşılaştığımızda bir yakınım için geldim dediniz. Ama aslında Türkan'ı getirmişsiniz. Çocuğun durumu perişanmış, görenler olmuş.
Artık bize kızımıza ne olduğunu söyleyecek misiniz?
Kim gördüyse meseleyi biraz abartmış. Evet, doğru. Türkan o gün merdivenlerden düşmüş. Yok, çok küçük bir dikkatsizlik. Ben de hemen alıp hastaneye götürdüm. Aileni arayayım diye de ısrar ettim ama Ya kızınız sizi endişelendirmek istemedi.
Ama olur mu? Olur mu Rüçhan Hanım? O ne derse desin siz bizi arayacaksınız, bize haber vereceksiniz.
Ben inanmıyorum baba. Ablam niye o zaman o kadar süre hastanede kaldı? Bize kesinlikle haber verirdi.
Tabii.
Ya Türkan kötü olsa ben onun gezmeye gitmesine izin verir miydim?
Kızımın iyi olduğunu kendi gözlerimle görmeden inanmam ben.
Tamam. Geldiklerinde söylerim. Sizi ararlar. Bu endişenizin de yersiz olduğunu anlarsınız.
Arayın. Hemen arayın konuşalım.
Ne?
Hemen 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 arayın hadi.
Ya Sadık Bey şu anda kocasıyla gezmede. Ya arayıp niye huzursuz edeyim? Bu hiç doğru olmaz ki.
Arayın oğlunuzu, kızımı versin ve biz de onunla konuşalım hadi.
Peki. Çalıyor ama açan yok. Buyurun siz konuşun Somer açarsa.
Tamam. Tamam Sadık. Geldiklerinde ararlar o zaman.
Hala gelince arasınlar diyorsun Nesrin.
Peki Rüçhan Hanım, o ev niye o halde? Niye boşalttınız o evi?
Nesrin Hanım, Somer'in işleri çok yoğun. Türkan da evde yapayalnız. O gün merdivenlerden düştüğünde o kadar çok içim yandı ki inanın kahroldum. Beraber karar verdik taşınmaya. Ha, tamam. Yani Somer'in işleri sakinleştiğinde yine istedikleri yere taşınsınlar. Ama Allah kusura bakmayın. Ben gelinimi o evde yalnız bırakmak istemiyorum. Ya bunun daha hamileliği var inşallah. Lohusalığı var, değil mi?
Tamam haklısınız. Yani tamam inşallah o günler de olur. Onları da görürüz ama yani böyle bir kararı tek başınıza alamazsınız. O evi nasıl boşalttınız bize danışmadan? Evi o halde görünce o kadar korktuk ki biz.
O kadar haklısınız ki gerçekten. Ben sizin yerinizde olsam kıyameti koparırdım. Ama işte benimki de aşırı sahiplenmekten. Yani mazur görün. E biz de böyle böyle tanıyacağız birbirimizi. Sonuçta kocaman bir aile olduk, değil mi?
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Siz bizden bir şey saklıyorsunuz ama nasıl olsa çıkar ortaya. Ama benim kızım sahipsiz değil, bunu sakın unutmayın.
Tabii.
Sadık Bey, bu yersiz öfkenizi babalığınıza veriyorum.
Hadi gidelim Sadık.
Endişelenmeyin, hiç merak etmeyin Nesrin Hanım.
İnşallah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Rüçhan Hanım, telefonunuz çalmış. Sanırım sessizde kaldı. Belki önemli bir şey vardır.
Yok, ben öyle arada bir kendimi ev telefonundan aramayı seviyorum.
Yalnız ben hanımefendiye çok şey yapamadım.
Ben... Sana ne lan? Sana ne? Sen niye bizim peşimize takılıp geldin?
Ya ben sana yardım edeyim diye geldim.
Sen kimsin lan bana yardım edecek? Senden yardım isteyen mi oldu?
Tamam Sadık, sakin ol, tamam. Hakikaten nereden çıktın sen bilmiyorum ki.
Ağlama artık Türkan. Sen doğru olanı yaptın. Al, ara aileni. Ne söylediğimi duydun. Sen de sakince bir açıklama yap. Daha fazla endişelenip meraklanmasınlar.
Senle de bunu ayrıca konuşacağım ben. Tamam Sadık, sakin ol, hadi.
Baba, telefonun çalıyor.
Hay ya. Kim ki bu saatte?
Aç, aç.
Efendim?
Baba?
Türkan kızım.
Ay Türkan, Türkan iyi misin annem?
Rüçhan Hanım aradı, beni merak etmişsiniz.
Ay ettik annem, çok merak ettik biz seni, iyi misin?
İstanbul'dayım, iyiyim.
Kızım, niye sen bizi arayıp haber vermiyorsun? Merdivenden düşmüşsün, bir şey oldu mu?
Abartılacak bir şey yok, küçük bir kaza sadece. Önemsiz, merak etmeyin.
E niye haber vermiyorsun?
Dedim ya, abartılacak bir şey yok. O yüzden sizi telaşlandırmak istemedim.
E, Türkan, Türkan biz eve gittik. Ev bomboş kızım. Niye öyle oldu?
Gelince anlatacağım. Benim için böylesi daha iyi olacak. Ama hiçbir sorun yok, merak etmeyin, tamam mı?
Tamam kızım, tamam. Bir an önce gel, seni ne kadar çok özledik bilemezsin.
Ben de sizi çok özledim babacığım. En yakın zamanda görüşeceğiz. Benim şimdi kapatmam lazım. Hepinizi öpüyorum.
Tamam kızım, tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi annem iyi bak kendine.
Görüşürüz babacığım.
Ay, ay çok şükür.
Oh, hadi gözümüz aydın.
Allah'ım ya Rabbim ya Allah'ım ya Rabbim ya yürü yürü.
Bu böyle olmaz. O gelince ben onu karşıma alacağım. Onun derdini anlayacağım. Ben onun bakışlarından anlarım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.